Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen ak sancak.
Sönmeden yurdumun üstünde tüten en soncak.
O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benim diyor, benim milletimin diyen tak. Çatma! Kurban olayım çehrene ey nazlı hilal.
Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal.
Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal.
Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.
Ben ezelden beridir hür yaşarım, hür yaşarım.
Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim ben, çiğner aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım. Garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar.
Benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var.
Ulusun korkma, nasıl böyle bir imanı boğar?
Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Arkadaş, yurdumu alçaklara uğratma sakın.
Siper et gövdeni, dursun bu hayasızca akın.
Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın.
Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın.
Bastığın yerleri toprak yere geçme, tanı. Düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme yazıktır atanı.
Verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı.
Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda.
Şüheda fışkıracak, toprağı seksen şüheda. Canı, cananı, bütün varımı alsın da hüda. Etmesin tek vatanından beni dünyada cüda. Ruhumun senden ilahi, şudur ancak emeli. Değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli. Bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli. Ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli. O zaman vecd ile bir secde eder varsa taşım.
Her cerihamdan ilahi boşanır kanlı yaşım.
Fışkırır ruhi mücerrit gibi yerden naşım. O zaman yükselerek arşa değer belki başım.
Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.